Oluyor mu abi? Oluyor da sana bir tane acil R B lazım, R B. Acil. Senin hakkın bu değil.
Kayıtta değil mi şu an?
Şu an kayıt. on, on ikinci saniyedeyiz. Şimdi nasıl başlayalım? Ya doğal olsun kanka.
Başladı mı?
Ben başlayayım mı? Tamam. Doğal. Başladı oğlum, yirmi sekizinci dakika.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda biraz mağduriyet, biraz da tamirat videosu çekeceğiz. Şimdi Umut e, yeni bir araba aldı. Benimkiyle aynı renk A otuz bir. Arabasını aldı, bir süre sonra debriyaj üst merkezi bitti. Yağ kaçırmaya başladı. Sonra yeni debriyaj üst merkez arayışlarına girdi. Birisinden Japon marka olduğunu söyledi. Merkez buldu, üst merkez.
Japon olduğu iddia edilen.
Aynen. Buna Japon malı demiş. Fakat bu ürün J K P nerede? J K P Çin malıdır arkadaşlar. Size söyleyeyim. Sizle karşılaşırsanız bilginiz olsun. Çin malıdır. Ayrıca Çin malı olmasa bile şöyle bir sorun var. Her ne kadar şu delikler, arabaya montajı yapılan şu iki tane gördüğünüz delik birbirini karşılasa da şöyle bir sorun var. Bu gördüğünüz merkezlerin boyları aynı değil. Yani bu merkezi bu merkezin yerine kullanamazsınız. A otuz bire olmaz yani. Uydurarak olabilir. Uydurmasyon yaparsanız olur. Fakat sağlıklı olmaz. Uhud aradı beni. Geldik. Önce bunun Çin malı olduğunu anlattım. Sonra sorunu nasıl çözebileceğimi anlattım. Gittik. Doğru olan üst merkezi bulduk. Bu Çin malı değildir. Tayvan malıdır. Çok daha kaliteli. Hatta gel direkt şeyi göster.
Göster göster.
Zaten sağdaki şu Çin malı, bu Tayvan malı. Zaten görüntü olarak bile bu biraz daha kaliteli duruyor. Ayrıca şurada toz lastiği var. Bunda mesela toz lastiği yok.
Bunda hiçbir şey yoktu. Şundan bile kaçmışlar ya. Şunun boyunun uzunluğundan bile.
Allah, <laughs> aynen aynen.
Bu ne saplama mı bu? Saplamanın uzunluğundan bile kaçmış adamlar ya.
Vatana millete zarar yani. Hiçbir şey yok.
Vatana millete zarar, o kadar bile bekledik.
Bunu şimdi iade edeceğiz. Bu Çin malı ürünü iade edeceğiz. Umarım iade alırlar.
İnşallah almazlarsa da boş ver.
Aynen.
E, parasını verdik, doğru düzgün en düzgününü aldık.
Olayı anlatayım şimdi. Debriyaj merkezi sökülürken şu kısım pedala bağlı. Buradan pimi çıkarıyorsunuz. Pedal olan bağlantısını ayırıyorsunuz. Şu kısmı da kaputu açtığınız zaman iki tane somun var. Somunları söktüğünüz zaman şuradan hidrolik bağlantısını ayırıp bu merkezi elinize alıyorsunuz. Sonra yerine yenisini takıyorsunuz. Biz eski merkezi söktük. Yerine bu yeni merkezi takacağız. Ayrıca e, üst merkezin nasıl arızalandığını da anlamanız için hemen gel içeriye geçelim.
Aracımızı önce bir açalım. Açıldı mı?
Üst merkez arızasını çok basit bir şekilde eğilmeden kalkmadan anlayabilirsiniz.
Yerler hemen.
Yerler gördüğünüz gibi hep yağ. Buralarda yağ olmasa bile şu şekilde üst merkezin bağlı olduğu yerde yağ sızıntısı varsa üst merkeziniz artık görevini yerine getiremez durumdadır demektir. Değişmesi gerekiyor yani.
Aç, açalım kapıyı.
Değiştirmezseniz debriyajı kullanamazsınız.
Ta ki benim gibi buraya zor attım arabayı.
Pedalınız aynen mağdur.
Buraya arabayı zor attım.
Mağdur. <laughs>
Mağduruz abi. İşe gidemiyoruz.
Nis, Nissancının yüzü gülür mü hiç?
Çalışamıyoruz. Ekmek, ekmek, ekmek paramız şey.
<laughs> Buradan söktük. Şimdi yerine bu yeni mis gibi merkezimizi takacağız ve yağmur da yağdı, hemen gazlayacağız.
Hemen yanlayacağız sonra.
<laughs> Peşine bir de drift videosu çekelim değil mi kanka?
Peşine drift videosu polislere.
Al bakalım. Aynen. Gel şuraya bak. Gel nasıl taktığıma baksınlar.
Tamam.
Ha bak, merkezimiz bu. Çok basit yani. Çok şey bir şey değil. Gel. Gel gel.
Tamam.
Şu gördüğünüz böyle bildiğin Allah'a emanet. Atıyorsun. Delikleri karşıladıktan sonra merkez yerine merkez yerine oturdu sorunsuz.
Cuk diye oturdu değil mi?
Bak şimdi olaya bak.
Bir de diğerini.
Güzel tarafa bak şimdi. Bak. Diğer merkezin yağ deliği, bak bunun yağ deliği e, hidrolik bağlantısı buradayken diğerininki şuralarda falan da arada üç santim fark vardı. Bu hortum oraya yetişmiyordu. Bu gördüğünüz gibi hop.
Oldu mu?
Merhabalar.
Vallahi çok iyi oldu.
Sıkıntısız yani. Bu şekilde. Şimdi şuradan iki tane somunu var. Somunları nerede bunun?
Somonlar içeride. Sen bunu tut.
Aynen.
Bir tanesi aşağıda.
İki tane somunu var. Birisi şurada, diğeri şurada. İkisini sıkıyorsunuz. İçeriden pedal bağlantısını yapıyorsunuz söktüğünüz şekilde. Yağını ekleyip havasını aldıktan sonra kullanıma hazır.
Al şunu sık.
Olay bu şekilde yani. Nissan S on üçünüz veya A otuz birinizde debriyaj sorunu yaşıyorsanız bana ulaşın. İstanbul dışı yardımcı olurum. İstanbul dışına da parça gönderebilirim. Dediğim gibi e, Japon malı adı altında satıyorlar. Ama J K P, J K P Çin malıdır, bunu unutmayın. Japon malı deyip eğer elinize C K F marka geldiyse size Çin malı ürün yollamışlar. Gayet de dandik bir mal, haberiniz olsun. Duydunuz mu? Ses geldi mi oraya? <laughs> İkna olmayan kalmamıştır sanırım. <laughs> Bu da iyi oldu.
Akşam akşam Show T V'desin gençler.
Aynen.
Ersan ne zaman şey açıyoruz?
Şeyi nerede?
Garajımızı açıyoruz. Kişisel garajımızı.
Çok yakında garaj da açacağız. <laughs> Ama bir şey para eksik. Para verirseniz garaj da açarız.
Para eksik. Biraz izleyin de takipçi kasalım ya.
Aynen. Şey tut kanka. Şimdi enfes ya, son derece enfes. Gördüğünüz gibi araba sall, şunu salladığın zaman araba sallanıyor yani. Düşün.
Allah sapasağlam oldu ha Ersan.
Düşün yani.
Ama şunu kapağını değiştirelim ya.
Mevzuyu oradan çek. Hayır şey o daha güzel. Onu şey yapma, elleme.
Var mı?
Daha güzel. Bu kapak ya şey, şimdi ne yapacağız? Son olarak yağını ekleyeceğiz. Pedal ayarını yapacağız.
Ya ya.
Sonra tamir e, havasını alacağız.
Yanlamaya ya.
Yerler kurudu maalesef. Drift işi iptal galiba.
Sonra resmi Ee, garajımız Max Flow'a gidiyoruz.
Max Flow'a gideceğiz. <laughs> Max Flow.
Official garajımız.
Ailenizin yazılımcısı.
Ailemizin yazılımcısı Uğurcan Karakaş'la.
Kapakçısı. Kapakla ilgili tüm problemlerinizi Max Flow'da halledebilirsiniz.
Yani
Silindir kapağı konusunda hani Vakko mu? Türü Vakko değil mi?
tabii oğlum ne Vakko'su?
Silindir kapağı konusunda işin Vakko'su yani.
Beymen Vakko.
<laughs>
Beymen Vakko hepsi aynı anda.
Ya ekliyorsun kanka, ekle.
Kanka bu yağ yüklenmiyor.
Bura, buralara bakmayın, buraya bakmayın. <laughs>
Ne olacak şimdi, biraz pompalamak lazım.
Yağ huni ile eklenir, bunu da söyleyeyim. Çünkü hep dışarılara sıçrarsa boyalı, boyanız zarar görür.
Neyle eklenir?
Huni ile eklerseniz daha güzel olur.
Ya bir şey olmaz artık, bunun boyasına bir şey olmaz.
Pompalıyorsun, pompala. Elinle yap kanka.
Ersan hala hava çıkıyor kardeşim içinden ha. on dört mü? Arkadadır.
Sonunda Nissancı'nın yüzü güldü.
Sonunda insancının yüzü. Bir de S J'min şu kısmı çalışmıyor.
<laughs> Gösterelim hemen pedalı.
Ondan yüzüm gülüyor.
Arabamız çalışıyor.
Göstereyim hemen.
Değiştir kanka vitesi. Hop, değil mi?
Gençler bu belaya bulaşmayın gençler.
Kapatmak için nasıl kapatıyoruz videoyu?
Kapatmak. E, videomuzu beğenin arkadaşlar. Bizi likelayın, takip edin. Her türlü kanaldan abone, ama onları söylemeye gerek yok.
Başka? Abone de olsunlar mı?
Aboneler bizi
Ben söylemiyorum, o söylüyor. <laughs>
abonesiniz herhalde.
Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.